Merhaba. Bugün arkamda benim çok ziyaret etmek istediğim İrlanda Dublin'de bulunan Trinity College Kütüphanesi yer alıyor. Trinity College 1592 yılında sanıyorum Kraliçe Elizabeth tarafından kurulmuş bir okul. Buradan mezun olanlar arasında Samuel Beckett, Oscar Wilde, Jonathan Swift yer alıyor. 200 binden fazla esere ev sahipliği yapıyor. İrlanda Bağımsızlık Bildirgesi'nin son birkaç kopyası kalmış. Bunlar kütüphanede yer alıyor. Mimarisi ise çok görkemli. Çok ziyaret etmek istediğim bir yer. Şu anda arkamda yer alıyor. Kitabımı onun önünde sunacağım. Bugünkü kitabım ise Deniz Gezgin'den YerKuşAğı. Birçok insanın benimle aynı sorgulamaları yaptığına eminim. Şunu hiç düşündünüz mü? Can almadan var olmamız mümkün mü? Yaşamımızı sürdürmemiz. Hayır, maalesef mümkün değil. Can alarak biz hepimiz bu yaşamı sürdürüyoruz. Hem de ne kadar çok can alarak. Peki şunu düşündünüz mü? Çok insan merkezli yaşıyoruz. Bunu birçok insanın da düşündüğünü, şu anda sorguladığını biliyorum. Edebiyatın konularından da birisi oldu bu. Her şey sanki bizim için yapılmış. Tüm dünya bizim için yaşıyor. Hayvanlar, doğa. Ama acaba hiç şunu düşünüyor musunuz? Kendi evinizdeki kediniz ve köpeğinizin gözünden dünya nasıl görünüyor? Doğadaki bir kuşun gözünden. Canlıları bırakın, deniz kenarındasınız. Denizden bu tarafa baktığınızda, insanlara baktığınızda nasıl görünüyor? Bir dağ bize baksa dünyanın haline ne görecek acaba? Bunları niye soruyorum? Benim aklımda böyle sorgulamalar vardı ve bu sorgulamalar sürecinde birden karşıma Deniz Gezgin'in YerKuşAğı çıktı. Çok büyülendim çünkü bu metinde bu sorgulamaları görmeye başladım. Deniz Gezgin bu kitabında, bu bir roman, şöyle yapmış. İnsana ait dili, sesleri susturmuş, susturmaya çabalamış ve acaba doğa ve hayvanların gözünden nasıl görünürdü bu dünya? Bizim yaşamımız nasıl görünürdü? Bunu yapmaya çalışmış ve sadece bir roman kurgulamamış, aynı zamanda kullandığımız dili kurgulamış, sözcükleri kullanmış, kurgulamış, anlamları üzerinde çok titiz bir biçimde düşünmüş ve Biraz da fantastik diyebileceğim, mitolojiyi de temel alan müthiş bir eser ortaya koymuş. Her cümle inanılmaz titiz biçimde kurgulanmış. Çünkü inanın buradaki her cümleyi okuduğumda burada keşke bir grup olsak ve üzerine tartışsak saatlerce her bir cümle için. Kitaptaki romanın kurgusu nasıl peki? Çok az ondan bahsedeceğim. Kitabı okumanız tabii ki daha doğru. Bir yok yer yaratmış Deniz Gezgin. Niye yok yer yaratmış? Çünkü içinde bulunduğumuz dünyada artık insanın sesinden uzaklaşmamız mümkün değil. O kadar çok gürültü yapıyoruz ki, o kadar çok konuşuyoruz ki, o kadar kendimizi merkeze alıp yaşıyoruz ki bu dünyada. Tüm bunlardan sıyrılıp nasıl bir dünya yaratabilirim üzerinde düşünüp, yok yer, gerçekten öyle bir yer yok. Neler olabilir diye bir mekan yaratmış. Bu mekana da bir kız çocuğu gelmiş. Bizim gibi düşünen ama bizim gibi düşündüğü için diğer insanlar tarafından ötekileştirilen, yok sayılan, toplumun içine kabul edilmeyen bir kız çocuğu. O gelmiş bu yok yere. Hagrin diye bir kahraman var. Bitki mi, insan mı, hayvan mı olduğunu bilmiyoruz ama bedenine baktığımızda, konuşmalarına, içinde her şeyi barındıran bir kahraman. Bir kuş var, ismi Shuri, kanadı kırık. O var. Sonra Munçak, bir geyik, onun adı da Ceci. Onların arasındaki diyaloglar ve onların içinde bulunduğu yok yerle diğerleri arasındaki diyaloglar bu şekilde ilerliyor roman. Bunu yaparken tuz basmak kavramını çok kullanmış Deniz Gezgin. Çünkü tuzun arındırma, temizleme özelliğinden faydalanmış burada. Neden arınıyoruz? İnsanlığımızdan arınıyoruz. Bu kitapla ilgili bir arkadaşım çok güzel bir yorum yaptı. Aslında tüm dünya çapında en büyük yara, yaraya dönüşen en büyük şey bizim insanlığımız. Ve bu kitabın bu yaraya tuz basan bir kitap olduğunu söylemişti arkadaşım. Ben de kitap yorumumu bu şekilde kapatmak istiyorum. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.